Antalya'da çiftçi babasını dron görürsen onlarla iyi geçin, ilk köylülere saldırıyorlar diyerek korkutan genç, yeni aldığı drone'u tarlada çalışan babasının yanına yollayınca ortaya komik görüntüler çıktı. Korkudan ne yapacağını bilemeyen baba yavaş hareketlerle önce yere yattı, ardından traktörün altına saklandı. Görüntüleri sosyal medyada izleyenler kahkaha tufanına kapıldı. Alanya ilçesinde yaşayan Hilmi Tunahan Karakaş yeni aldığı drone sonrası Elmalı'da çiftçilik yapan elli beş yaşındaki babası Mehmet Karakaş'a şaka yapmak istedi. Drone aldığını bilmeyen babasına drone saldırıları oluyor ve ilk köylerden başlıyorlar. Onları görürsen iyi geçin diye uyarıda bulunan Karakaş ardından annesiyle birlikte ziyaret için Elmalı'ya gitti. Karakaş çalıştırdığı drone'u tarlada çalışan babasının yanına yolladı. Drone'u yanı başında görünce neye uğradığını şaşıran baba bir süre adeta dona kaldı. Oğlunun dedikleri aklına gelince yavaşça yere yatan baba ardından traktörün altına saklandı. Bu sırada yanında bulunan akrabası yaşlı adam da Mehmet Karakaş'ın yaptıklarını görünce aynı şekilde yere yattı. Genç drone'u bu sefer traktör altına gizlenen babasının yanına kadar gönderdi. Korkusu daha da artan baba cep telefonuyla yanına gelen drone'u çekmeye başladı. Bu sırada drone traktöre çarpıp yere düştü. Oğlunun şaka yaptığını anlayan babaysa derin bir oh çekti.
Merhaba de.
Turan kaçırma elinden ha. Turan elinden kaçırma. Turan kaçırma.
Hadi bırak, kapanın kanadı bana. Kapatın hadi.
Elini, elini yaklaştırma bak.
Eller yukarı.
Kapatın.
Baba elini yukarı.
Kapatın hadi kapatın.
Elleri yukarı kaldırman lazım. Böyle yapman lazım.
Ben eli, elinizi dağıtırız ya. Eşeğe eşekler.
Böyle yap. <laughs>
Böyle şaka yapılır mı ya? Müdür dayıcım da yatırdım yere.
Baba nereye gidiyor bu? Nereye gidiyor baba bu?
Şimdi korkmayın galiba. Ya, antikacı şeyi de yakala.
<laughs> Düşer şimdi. Yere yatıyoruz mu şu an?
Yatıyoruz. Müdürcü.
<laughs> Sen mi yat dedin?
Ben yattım. Akşam siz dediniz ya. Ben de canlı hemen canlı yayın aldım.
Facebook'ta mı? Video mu aldım, canlı yayına mı?
Canlı yayın.
Şu an nerede? Sen canlı yayın yapıyorsun değil mi hala?
Ya açamadım.
Korkudan. Orada ateş etseydi ne yapacaktın? Bir şeyler salsaydı böyle. Dur. <laughs> Kafana iyi azıcık. Kafan aşağıdır ha.
Ulan bir de dedim ben aşağı eğili yere. Kamera mı çekiyor bu?
Ama niye korktun ya? Bir, aynı şeyi bir daha yaptın.
Bu akşam siz konuştu diye de. Akşam acaba dedim ben gerçek mi acaba dedim ben ya. Ulan bir de üstüme üstüme geliyor yere de.
Lan sen telefonla ne diye zannediyorsun?
Değil, telefonun ne işi var? Altına girdim dedim. Bora dokanmasa elimle vurdum.
Bana yat diye.
Dedim ben bu şimdi ilaç alacak bana.
Tele, tele, telefonla oynuyor.
<laughs>
Abi yakındaş yakındaş.
İlaç mı çalacak?
Öyle ilaç milaç var benim olur.
Baba bir gün önce seni kandırdığımız için inandın mı?
İnandım mı? İnandırdılar beni.
Mermi atmamış ama iyisin bak.
Mermiden mi atıyor?
Atar.
Allah Allah.
<laughs> Yok yok müdür yok.
Baksana çıldırdı şu an. Ne şimdi?
He?
Video çekiyor.
Kendi bokanın altına yatıyor. <laughs> Amcayı niye açıkta bırakıyor? <laughs>
Müdürün yanına bir yaklaştım.
Vuracaklardı onu.
Aynı bu şekilde duruyor. Şöyle. Ömer.
Sen kadar oradan bir şey gel oldu.
<laughs> Çök çök diyor.
Bir de video alıyor. Video.